BigKazan Genel Müdürü Faruk Akıncı ile beraberiz. Faruk Bey, yani ilk önce şuradan başlayalım. Hani BigKazan girişiminin ne olduğundan tabii ki bahsedeceğiz ama hani bunun hikayesi nedir? Hani nasıl başladı? Nereden geldi aklınıza? Çünkü hani oyun oynamak, hani sizin de yaşınız itibariyle benim de yaşım itibariyle biz bu işe mahallede başladık.
Evet.
Ve hani bilgisayarlar başında artık oyun oynamaya başladı insanlar grup hallerinde. Hani bu girişim nasıl başladı?
Şimdi bir laf vardır hani yapamayan böyle eleştirir hani veya öğretir derler. Şimdi tabii e, bizdeki böyle müfredat gereği matematik falan e, çok böyle sanki kafanız basmazmış gibi oluyor zamanında ama halbuki belli bir yaştan sonra fark ediyorsunuz ki matematik her şeyin başı, çok önemli.
Evet. Aynen öyle.
O zamanlarda biraz daha böyle insanları yönlendiren bir müfredat içerisinde olsaydık muhtemelen kesin şey olabilirdim ben. Ee, bir oyun geliştiricisi olabilirdim. Ama yaşım tabii çok ve o zamanlardaki eğitim senkronizasyonu çok el vermeyince e, eleştirmeye başladım. E, o zamanlar tabii e, hani bırakın bir sektör olarak bunun kabul edilmesini, e, hani oynadığınız oyun bile tabii yani beni kaç defa işte atari salonlarına toplamışlardır.
Evet. Yani ailemiz izin vermeyecek bile <laughs> diye düşünüyorum.
Yani bahsettim bundan yirmi sene falan öncesi tabii yani yirmi yirmi iki sene falan öncesi hatta.
<laughs>
Ee, neyse velhasıl kelam o zamanlarda hep babam şey derdi: oğlum bunlar senin masana ekmek mi koyacak falan. Atıyorum işte e, yaş yaşın büyüyor bir yerden sonra işte sevgilin eşin falan şey yapmaya başlıyor sana.
Evet.
Ya sürekli oyunun başındasın falan falan. Ya dedik biz de şey yapalım, bir tane böyle e, bir program yaratalım.
Hı hı.
Oyuncular oynadıkça bir şeyler kazanabilsinler.
Hı hı.
E, sevdikleri insanlara hediyeler verebilsinler falan gibi.
Evet.
At, mesela atıyorum hani BigKazan e, sistemi içerisinde BigKazan zaten bizim oyuncuya verdiğimiz mesaj.
Hı hı.
Enteresan bir marka olduğunu, olduğunu kabul ediyorum bu arada.
Evet. <laughs>
Ondan sonra bir kulakta ne oluyor falan imajı var. Aslında onu da sordurtmayı istedim ben.
Ben ilk önce yabancı bir girişim olarak e, şey yapmıştım.
Hani yok değil tamam.
Hani BigKazan, hani internet sitenize göz attım, hani İngilizce Allah Allah dedim. Hani Türkiye'yi.
Evet. O bizim kurumsal sitemiz. Daha şeyi çok yeniyiz ya daha şeyi açmadık.
Aha.
Efendim mesela oyuncu portalini açmadık.
Yani şeyi düşündüm, hani yabancı bir ülkeden bir girişim neden Türkiye'yi hedeflesin?
Falan.
Ne oluyor falan diye.
Enteresan falan. <laughs>
Ondan sonra Türk bir girişim olduğunu öğrenince daha çok sevindim yani ben.
Evet. Yani insanların oyun oynadıkça bir şeyler kazanabilecekleri bir platformuz biz.
Hı hı. Yani o zaman BigKazan'dan bahsedelim. Şimdi BigKazan altında birkaç tane böyle ana e, başlığın altında kategoriler var. İşte Big e, Arena var mesela, değil mi?
Hı hı. Evet.
Big Kredi diye bir uygulamanız var mıydı?
Var.
Hani bu ilk önce isterseniz ana başlıktan Big Kazan, hani ne nasıl kullanacağız biz Big Kazan'ı?
Tamam. Nasıl bir Okey. Şimdi BigKazan'a üye olduğunuz zaman ondan sonra BigKazan sisteminde oynayabileceğiniz, deneyebileceğiniz bir sürü oyun göreceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, daha çok yeniyiz tabii bu arada. Bütün bu ekosistem daha yeni yeni kuruluyor.
Hı hı.
Ama yakında e, bunların hepsini teker teker işte arenası, efendime söyleyeyim Big e, puan, Big kredi, bunların hepsini yavaş yavaş yerleştiriyor olacağız sistemin kendisini. Şimdi orada Sistem içerisinde yeni bir oyun denersiniz. Var olan oyunlarda belli bir noktaya gelirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim, turnuvaya katılırsınız. E, sosyal medya paylaşımı yaparsınız. Sürekli olarak siz burada Big puan kazanıyor olacaksınız.
Hı hı. Hı.
Big puan demek sevdiğiniz oyunların işte tişörtlerini, efendime söyleyeyim.
Hı hı.
Zaman zaman böyle maç biletlerini, efendime söyleyeyim. E, sevdiğiniz insanlara bir akşam yemeği e, hediye edebilmenize yarayacak.
Evet. Evet.
E, Big kredi ise satın alım yaptıkça sizin hesabınızda, cüzdanınızda birikecek olan e, miktar.
Hı hı.
Her satın alım yaptığınız zaman sizin e, or, sizin size özel olarak oluşturulmuş wallet içerisinde, cüzdan içerisinde size özel bir e, kredi birikiyor olacak.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Bu ki krediyi de istediğiniz oyunu oyun içi e, nesnelerini satın almak için kullanabileceksiniz.
Yani oyun aldıkça ve oyun oynadıkça aslında kazanıyor olacağız.
Evet, evet, evet. Oyun saatleriniz daha değerli bir hale geliyor böylece.
Ve heh, aynen öyle ve bunun hani ülkemizde korsan oyunculuk çok büyük bir problem. Hani böyle bir sistemin özel hani yaş sınırı olacak mı peki?
Ya şu anda mesela e, e-sports kısmında e, yaptığımız turnuvalarda e, bir yaş sınırımız var.
Hı hı. Hı hı.
Nakit ödülü verdiğimiz için.
Hı.
Ama öteki türlüsünde hayır olmayacak.
Yani normal bir üyelikte hani on üç yaşındaki bir e, arkadaşım da benim girip puan kazanabilecek ve bunun aslında hani korsan oyunculuğu bitirecek bir hani bitirecek çok belki iddialı olur ama hani büyük bir yara verecek e, noktalardan bir tanesi olduğu söylenebilir.
Evet. Puan kazanabilir. Evet. İddialı olur. Evet. Dene, elimizden geleni yaparız.
Çünkü yani şimdi bir de hani oyun gerçekten zaman isteyen bir şey ve hani çalışan insan biraz daha zaman ayırırken hani küçük arkadaşlarımız hani ben kendimden biliyorum hani bilgisayarın başından kalkmazdım.
Öyle. Kesinlikle. Hı.
Benim zamanımda olsaydı keşke BigKazan ben hani buradan itiraf etmek istemiyorum ama ben de indirdim yani şimdi <laughs> korsan oyunu.
Hepimiz indirdik. Yapacak bir şey yok yani.
Hepimiz, hepimiz yaptık yani bunu.
Ha bu tabii. Yani yapacak bir şey yok.
Yani bir kazandı inşallah buna e, bir en azından çözüm ayağı olur diyebiliriz.
Bakalım.
Başka hani şu an gelişmede olan veya halihazırda kullanabileceğimiz e, ne denir ona?
Evet. Hı hı.
Hani bir böyle hani BigKazan altında kullanacağımız servisi var mı?
Servis? Tamam. Şöyle e, biz e, BigKazan olarak e, elektronik sporlara çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Bunun en büyük sebebi e, hem ticari ama bir taraftan da oyunların daha böyle ana akıma yayılması konusunda bir araç haline gelmiş olması artık.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla şu anda dünya oyun sektörünün yüzde beşi kadarı elektronik sporlar ve bunların sponsorlukları etrafında dönüyor.
Evet.
Koca bir endüstri artık. Tek başına elektronik sporlar.
Hı hı.
Türkiye zaten Türkiye'deki oyuncular her zaman birbirleriyle rekabet etmeyi çok sevdi.
Evet.
Ya kavgacıdır, gürültücüdür ama rekabetçidir yani.
Evet.
Ondan sonra sadece oyuncu anlamında değil, bunu izleme anlamında da Türkiye'de artık sayı giderek artıyor.
Çok güzel bir kitle var.
Dolayısıyla biz orada Arena, Big Arena'yı yarattık. Big Arena e, her türlü oyunun eğer turnuvası varsa bunları izleyebileceğiniz, yorumlayabileceğiniz ve üzerine bahis oynayabileceğiniz bir site.
Hı hı.
Ama tabii gerçek parayla oynamıyorsunuz bunu.
Hı. Hı hı.
Bizdeki e, Big Puan e, sistemi geçerli orada.
Evet.
Kazanırsanız Big Puan kazanıyorsunuz.
Hı hı.
E, Dolayısıyla burada hem izlemek hem o etkileşimi arttırmak bir taraftan. Bir taraftan o dünyanın heyecanını sadece izlerken değil, onun bir parçası haline gelebilmek için e, biz elektronik sporların çok ciddi bir e, araç olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama aynı zamanda e, elektronik sporlar Türkiye'de daha da büyüyecek.
Evet. Yani kesinlikle ben bunun dünya çapında olacağını e, öngörüyorum.
Ondan sonra. Evet. Evet.
Hani e-sporlara girmişken o zaman son olarak e-spordan biraz bahsedelim ki yani e-spor hayatımızı öyle bir kıvama getirdi ki yani ben aslında e-sporu şuna çok benzetiyorum. Hani siz de iz- belki izlemişsinizdir, belki izlememişsinizdir. İzleyen arkadaşlar vardır. Beyblade. Yani herkes mahallesinde oynardı.
Hmm.
Ondan sonra büyük salonlarda oynanırdı bu.
Çok doğru. Evet.
Artık hani e-spor o kıvama geldi. Herkes evinde oynuyor. Bunu internet kafelerde oynuyorlar. Aynı mahallede oynuyorlar. Daha sonra da daha büyük arenalarda bunları hani ünlü saydıkları oyuncular tarafından bunları izliyorlar.
Doğru.
Yani şu ana kadar ki yapılmış en büyük e, spor organizasyonu Big e, Super Bowl benim bildiğim kadarıyla.
Hmm. Evet evet.
Hani ben e-sporun bunu aşacağını düşünüyorum.
Öyle.
Çünkü arkadan gelecek kitleyle beraber.
Muhtemeldir.
Hani sizin e-spor için görüşünüz nedir? StarCraft turnuvası yaptık, P E S turnuvası yaptık bugün.
Evet.
Hani Türkiye'de daha e, yapı düşündüğünüz turnuvalar var mı?
Tabii ki.
Başka oyunlar var mı?
Tabii ki.
Ödül e, pool'u çok güzeldi. Ödül havuzu gayet başarılıydı.
Evet.
Hani oyuncuları tatmin etti.
Evet.
Şimdi StarCraft oyuncumuz e, Zerkam'da birinci oldu. Maldiv'le de gidecek.
Evet. Aynen öyle.
Ben demin içeride fark ettim Maldivler olduğunu. Hani bir saniye dedim.
<laughs> Çok çok duyuramamışız demek ki. <laughs>
<laughs> Bir saniye dedim hani Maldivlere gidiyorlar falan diye sevindik.
Evet evet.
Hani gelecek planlar arasında neler var?
Şimdi şöyle, e, ben de birçok elektronik spor organizasyonu mutfağında bulundum kariyerimin daha erken günlerinde, işte iki bin beş iki bin altı civarlarında.
Hı hı.
O zamanlar seyircisi yoktu çok.
Evet.
Ha, oyuncu vardı ama seyirci yoktu, ama seyirci olmazsa olmaz bir şey. Yani bir ele, yani kesinlikle ortada bir rekabet varsa bunu izleyenlerin de olması lazım.
Aynen öyle. Bir komünite olması gerekiyor. Evet.
O dramatik etkiyi onlar yaratıyor çünkü.
Hı hı.
Ee, şimdi çok istediğimiz bir noktaya geldi şu anda. Harika bir noktaya geldi.
Hı hı.
Hatta küllerinden dolu diyebiliriz elektronik sporlar.
Evet, aynen öyle.
Dolayısıyla bizim buna yatırımlarımız devam edecek. Ondan, bunun bir devamını yapacağız. Yine aynı şekilde havalı bir yerde olacak bunun, yine yurt dışında ondan sonra ve farklı oyunlarda olacak.
Hı hı. <laughs>
Ee, benim bir hayalim var. Türkiye'de üretilmiş bazı oyunları burada, e, yerel elemelerde oynatmayı çok istiyorum.
İnşallah.
Ondan sonra, e, yavaş yavaş bizim, hani ben yetişemedim o kuşağa belki ama bizim şu anda bizden bir sonra gelen, e, ciddi, e, oyun tasarımcılarımız, e, oyun geliştiricilerimiz var.
Hı hı. Neden olmasın? Kesinlikle olması lazım.
Bunları da yavaş yavaş BigKazan'ın aracılığıyla belki tam tersi şekilde, şimdi BigKazan'ın amacı, e, lokal markete oyun getirmek.
Hı hı.
Fakat aynı zamanda buradaki oyunları da yurt dışına götürmek konusunda bir misyonumuz olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ondan sonra e, bunu da elektronik sporlar vasıtasıyla yapabileceğimizi ümit ediyorum.
Hı hı.
E, bir e, hayallerimden bir tanesi bu ama soracağınız, yani sorduğunuz soruya gelecek olursak kesinlikle biz bunun devamını getireceğiz yani.
Hı hı. Ya devam BigKazan'ı e-spor arasında da görmeye devam edeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Umarız hani bunun devamı gelir. Hani gü- ben de e, tanıdığım kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla BigKazan'ın güzel bir oluşum olduğunu düşünüyorum.
Sağ olun.
İnşallah bundan sonraki e, iş hayatında da bunların devamı gelir. Çok teşekkür ederiz Faruk Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Te- çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.